Hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan.
Türkiye,
Türkiye,
Bulgaristan,
Bulgaristan,
Yunanistan,
Yunanistan,
Sırbistan, Karadağ,
Sırbistan, Karadağ,
Bosna Hersek, Hırvatistan, Makedonya,
Bosna Hersek, Hırvatistan, Makedonya,
Slovenya, Romanya,
Slovenya, Romanya,
Slovakya,
Slovakya,
Macaristan,
Macaristan,
Moldova,
Moldova,
Ukrayna,
Ukrayna,
Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Rusya'nın güney toprakları, Polonya,
Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Rusya'nın güney Polonya,
İtalya'nın güneydoğu kıyıları, Arnavutluk, Belarus,
İtalya'nın güneydoğu, Arnavutluk, Belarus,
Litvanya,
Litvanya,
Letonya,
Letonya,
Kosova,
Kosova,
Vojvodina,
Vojvodina,
Irak, Suriye,
Suriye,
İsrail,
İsrail,
Filistin,
Filistin,
Ürdün,
Ürdün,
Suudi Arabistan, Yemen,
Suudi Arabistan, Yemen,
Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar,
Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar,
Bahreyn,
Bahreyn,
Kuveyt,
Kuveyt,
İran'ın batı toprakları, Lübnan,
İran'ın batı toprakları, Lübnan,
Mısır,
Mısır,
Libya,
Libya,
Tunus,
Tunus,
Cezayir,
Cezayir,
Sudan,
Sudan,
Eritre,
Eritre,
Cibuti,
Cibuti,
Somali,
Somali,
Kenya sahilleri, Tanzanya sahilleri, Çad'ın kuzey bölgeleri, Nijer'in bir kısmı, Mozambik'in kuzey toprakları, Fas,
Kenya sahilleri, Tanzanya sahilleri, Çad'ın kuzey bölgeleri, Nijer'in bir Mozambik'in kuzey toprakları, Fas,
Batı Sahra,
Batı Sahra,
Moritanya,
Moritanya,
Mali,
Mali,
Senegal,
Senegal,
Gambiya,
Gambiya,
Gine-Bissau, Gine, Etiyopya'nın bir kısmı.
Gine-Bissau, Gine, Etiyopya'nın bir kısmı.